Fiziksel olarak güzel görünme dürtüsü açısından erkek ve kadının farklılıkları var. Kültürel kodlanıyor bunlar kişi. Bazı kültürlerde, özellikle şu anda Kuzey Avrupa ülkelerinde kadın ve erkek ilişkilerinde kadının maskülen olması, erkeğin de feminen olmasıyla ilgili bir değişim yaşanıyor.
Hı hı.
Ve unisex eğilimler olduğu için bu kıyafete de yansıyor, fiziksel görünümü de yansıyor. Feminist akımların çok yaygınlaşmasının burada önemli rolü var. Erkeğe tehdit gibi görüyor, karşıt görüyor. Yani erkekle rekabet etmek istiyor. Böyle durumlarda maskülen olarak kendini ezdirmeme konusunda bir seçimde bulunuyor. Bu yani erkeklerin tuzağına düşmemek için fiziksel görünümü reddetmek gibi bir yaklaşıma götürüyor birçok şeylerde. Yani feminen rolden kaçma eğilimine götürüyor. Bu da bir kültürel değişim yaşanıyor. Estetik ameliyatları yaptırma açısından dünya ülkeleri arasında 7. sırada Türkiye'de. Birçok konularda 200 ülke arasında ilk 7'ye girmek kültürel değerlerimize, kültürel kodlarımıza göre çok aykırı bir şey bu. Amerikan tipi kapitalizm bizde çok fazla var.
Hı hı.
ABD'deki o Hollywood kültürünün etkisi var. Mesela Hollywood'da bir kadına soruyorlar, bir kadının kabusu neredir diye soruyorlar. Kabusu nedir? 40 yaşına gelmektir diyor. Neden diyor? Erkeklerden ilgi azalıyor diyor.
Evet, böyle de bir baskı var.
Ya bak şimdi mesela orada o ilgi azalıyor diyor. Yani genç olmalısın, dişi olmalısın falan tarzındaki bir kültüre var.
Hı hı.
Hollywood kültürü bunu böyle söylüyor. Mesela Kuzey Avrupa Hollywood kültürünü tuzağına çok fazla düşmüyor ama o da başka türlü bir etki altında. Amazon kadın tipinin yüceltildiği bir kültürel dönüşüm de yaşanıyor. Böyle durumlarda erkek gibi olan kadın daha çok yüceltiliyor dediğimiz durumlarda.
Hı hı.
Erkek gibi giyinen, erkek gibi davranan, erkek gibi vurduğumu oturtan tarzındaki bir yaklaşım. Bu erkeklerde metroseksüel tarzdaki yaklaşımlara eşdeğer. Dünya bu ciddi şekilde asırlardır gelen kültürel öğrenmelerinde savrulmalar yaşıyor.